Maaşın 7700 kaç diyor göremiyorum. 7724 mü? Evet. %42 mi olacak diyor. Kök maaşı 7724'müş.
Şimdi şöyle bakın. Emekli aylığı, en düşük emekli aylığı şu anda kaç lira?
10.000.
7500 lira. Henüz 10.000 lira olmadı.
Ha, daha meclisten geçmedi, evet doğru.
Çünkü neden? Çünkü çok herkes şunu arıyor şu anda. Özgür Bey benim aylığım 7500 lira yapmış.
Evet doğru. Meclisten geçmedi daha.
Çünkü şimdi bakın mecliste geçerken şöyle olursa 1 Ocak'tan itibaren geçerli olacak demezlerse Şubat ayına kalıp Şubat ayından itibaren geçerli olacak derlerse arada fark da verilmez. Onu söyleyeyim.
Ya doğru. O zaman çok sıkıntı. Doğru. Ocak ayının farkını vermezler bu durumda. Evet.
Bunu vermezler. Neyin farkını verirler? %5'in sadece farkını verirler.
Yani bir şey ya. Yaparlar mı? Yaparlar <laughs> bence. Yapabilirler yani.
O yüzden Ocak ayında yasanın çıkması ya da Şubat ayına kalsa bile 1 Ocak'tan geçerli olacak şekilde demeleri lazım.
Doğru.
Yoksa Ocak ayında 7500 lira alanlara farkını vermezler.
Evet doğru. İnşallah. Aslında dün geçecekti meclisten ama geçmedi. Demek ki pazartesi gününe kaldı. Bu ay alamayacağız gibi gözüküyor. Peki Yılmaz Bey, primini asgariden yatıran 9000 günlü emekli olmuş Bağkurlu'yla 7200'den emekli olmuş kanun çıkarsa diyor Bağkurlu arasında maaş farkı olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Peki. Başka sorusu olan var mı? Dul ve yetime yansıyacak mı diyor.
Yansıyacak.
Yansıyacak. Bunun hesaplamalarını Özgür Bey yapmıştı. Videolarımız var bununla ilgili. Videoları izlerseniz detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz ne kadar maaş alacağınızı. Tablolarla, açıklamalarla Özgür Bey anlatmıştı. Videoları.
Bu arada YouTube kanalı 200 bini geçti.
Ne oldu?
200 bin sayısını geçti şu anda YouTube.
Ha, abone sayınız 200 bini geçti. Evet, hayırlı olsun. Hayırlı olsun inşallah. Çok güzel. Zamanla tabii ki daha da çoğalacağız. Daha da böyle hızlı bir şekilde birlikten kuvvet doğar. Hepiniz çok net bir şekilde bizi sürekli takip eden izleyicilerimiz görüyorlardır zaten. Gündemi aslına bakarsanız çalışma ve sosyal güvenlik hayatının, emeklilerin gündemini biz belirliyoruz. Şöyle biz belirliyoruz tabii ki. Hani her gün bıkmadan usanmadan yayınlarla, paylaşımlarla yüz binlerce insanın bizi takip etmesiyle tabii ki, izlemesiyle biz belirliyoruz. Siyasetin hakikaten bugün emeklileri konuşuyorsa bizim de bir katkımız olduğunu düşünüyorum açıkçası Özgür Bey.
Şöyle bir katkımız vardır. Sosyal medya ve işte bu yayınlar %98.
Değil mi? Yani kesinlikle %98. Ya onu diyorum işte. Dün bizim işte sizinle birkaç gündür yaptığımız yayınlar Özgür Özel'i etiketleyerek işte 16 milyon emekliyi kucaklayacak siyaset üstü bir miting yapın çağrılarımıza bugünkü konuşmasını bizim cümlelerimizle başladı Özgür Özel. Ben çok mutlu oldum. Yani çok biliyorum zaten hani takip ettiklerini bizi de ama en azından dikkate aldıkları için bizi duyarak böyle bir tepki verdikleri için ben çok teşekkür ediyorum Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e. Gerçekten de halkın sesine kulak vermek lazım, halkı duymak lazım. Özgür Özel de bunu net bir şekilde duyduğunu ifade etmiş oldu bugünkü toplantısıyla, emekliler toplantısıyla. Umarım bu mitingi de bir an önce gerçekleştirir.
Şimdi mesela Özlem Hanım'ın programına katılmıştım, Özlem Gürses.
Hı hı.
Özlem Hanım diyor ki, Özgür Bey diyor, biz emekli aylıklarının kaç lira olacağını sizin YouTube kanalınızdan takip ettik.
Evet. <chuckles> Tabii canım yani. Aynen öyle.
Bakın o kadar çok televizyon var, onlarca büyük televizyonlar, onlar bunlar hepsi Cumhurbaşkanı konuşmasını verirken yüz binlerce kişi bizden takip ettiler. Bizim kanalımızla takip ediyorlar. Şimdi şöyle bir şey de düşünüyorum. Ya bundan sonraki süreçte artık çok fazla televizyonlara çıkmak istemiyorum.
Evet. Görün
Sadece bilgilerimizi YouTube'dan kendi kanalımız üstünden Facebook, Twitter, Instagram, Facebook çok fazla kullanmıyorum. Oradan sadece bilgi paylaşımlarını, videoları oradan paylaşıyorum ama Twitter, Instagram ve YouTube, özellikle YouTube kanalımız üzerinden biz kendi kanallarımız üstünden daha fazla yayın yapmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Çok televizyon kanalı arıyor, çok YouTube kanalı arıyor.
Hı hı.
Hepsinde böyle ayrı ayrı anlattığımız konular olmuş oluyor. Biraz durum da karışıyor. Biz sadece kendi kanallarımızdan düzenli yayınlar yapacağız. Çok fazla, ya tabii katılacağım yine programlara ama ben de çok yoruldum. Şu EYT süreci içerisinde, EYT öncesi, EYT süreci, asgari ücret, emekli aylıkları, yani gecemizi gündüzümüze katıyoruz.
Evet.
Çok yorucu oluyor.
Tabii.
Hastalanıyorum, yoruluyorum, yine yayınlara devam ediyorum. Bir de bir taraftan da böyle yorumlar yazanlar var. Onlar böyle ya kardeşim sen insanların duygularıyla oynuyorsun deyip ben de anlamıyorum. Ne demek istiyor acaba diyorum bu kişiler.
Yani, <chuckles> değil mi?
Yani şimdi emekli EYT'liler de aynı şeyleri söylüyorlardı. Bakın bir mücadelenin içindeydik. Emekli aylıkları iyi olsun diye anlatıyorum. Bir tanesi şey yazmış ya, seyyanen artış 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 diyordu. Ha, bak olmadı. Ya kardeşim olsun diyorum ben zaten, hükümet bunu yapsın.
Ya ama öyle ya. <unintelligible>
Olursa ne olur? Ben onu anlatmaya çalıştım. Ya sen de bu emekliler üzerinden prim yapmaya çalışıyorsun. Ya kardeşim ben emekli üzerinden ne prim yapayım? Ben emekli olmuş birisinden para da kazanamam.
Ne yap
Neyin primini yapayım? Ben siyasetçi değilim. Siyasetin içine yer almak istemiyorum. Ha yüzümü gösterip ünlü olacağımı düşünüyorsanız benim böyle şeylerle işim yok. Ben mümkün olduğu kadar artık televizyonlara çıkmama kararı alıyorum artık. Çıkmak istemiyorum.
Yani.
Yani kanalımdan yayın yapacağım diyorum.
<chuckles>
Sadece doğruları anlatmaya çalışıyorum.
<unintelligible>
Bunun araştırmasını yapıp anlatmaya çalışıyorum ama Ya şimdi şöyle bir şey. Bizim ofisimizi arayanlar var. Burası özel bir ofis.
Hı hı.
Özel ofiste diyor ki ben işte emeklilikle ilgili soru soracağım. Arkadaşlar diyorlar ki ücret mukabilinde bilgi veriyoruz diyorlar. Bu ücret mukabilini duyan kişiler bana çok kızıyor. Ve sağda solda hakkımızda yazıyor.
<unintelligible>
Bu adam paracı, paradan başka bir şey düşünmüyor. Şikayet sitelerine kadar yazıyorlar. Bu adam paracı. İşte videoların altına yorum yazıyorlar oraya. Ya ne yapayım? Benim de çoluğum var, çocuğum var, ailem var. Ya bir avukat, yani bir avukat, ofisimizin 200 bin lira giderimiz var.
Ofis <unintelligible> benim yani.
Ya burası devletin kurumu değil, özel bir ofis. Bunu hala anlayamadılar. Nasıl yani diyorlar. Nasıl yani? Nasıl ücretsiz?
Ya çok
Ya diyorum alo 170 var, arayın, SGK'ya gidin, ücretsiz bilgi alın. Başka sosyal güvenlik uzmanları var. Onlar daha uygun fiyata belki işinizi çözebilir ama burası iş yeri.
Yani.
Ama parayı duyduktan sonra dediğim gibi böyle sadece bize böyle zarar vermeye çalışıyor. Paracı, paracı, paracı. Bunlar da beni çok demoralize ediyor.
Ya Yo, hiç demoralize olmayın. Kendinizi de üzmeyin. Olacaktır böyle şeyler. Arada tek tük yani bu artık ben buradan yüz binlerce hakikaten bakıyoruz istatistiklere, milyonlarca kişiye ulaşmışız ve ulaşıyoruz. Hiç artık görmüyorum. Artık insanlar anladılar, biliyorlar. Sizin mesleğiniz bu, işiniz bu. Anladılar. O tek tük yorumlara da çok fazla kafa takmayın bence. Hiç önemli değil yani. Gerçekten önemli değil.
Ya biz şu anda bakın emekliler konusunda emeklilerin bir miktar daha cebine para girmesi, seyyanen artışta ne olacağı, bakın muhalefeti yönlendirmeye çalışıyoruz.